Esra Erol'da şok gelişme. Öldüğü sanılan Fatih Aydın Rusya'da görüldü. Tüm Türkiye şaşkın. Türkiye'nin gündemine bomba gibi düşen Fatih Aydın olayı yepyeni bir gelişmeyle bambaşka bir boyut kazandı. iki bin yirmi dördün Ekim ayından bu yana kayıp olan ve geçtiğimiz günlerde öldüğü sanılarak hakkında cinayet iddiaları ortaya atılan Fatih Aydın Rusya'da görüldüğü iddia edildi. Ortaya çıkan yeni görüntüler ve tanık ifadeleri herkesi şoke etti. Aylarca arandı, öldüğü bile düşünüldü. Fatih Aydın'ın kaybolması Türkiye'nin en çok konuştuğu olaylardan biri olmuştu. Esra Erol'un programında defalarca gündeme getirilen olayda ailesi gözyaşları içinde Aydın'ın bulunmasını istemişti. Özellikle annesi Rabia Aydın def- programda defalarca oğluna seslenerek ondan haber almak istediğini söylemişti. Ancak aylar süren aramalara rağmen Fatih Aydın'dan hiçbir iz bulunamamıştı. Savcılığın yürüttüğü soruşturma kapsamında olay farklı bir boyut kazanmış, cinayet ihtimali gündeme gelmişti. Öyle ki kamuoyuna yansıyan bazı iddialara göre Fatih Aydın'ın cesedinin bulunduğu ve olayın baş şüphelisinin annesi Rabia Aydın olduğu öne sürülmüştü. Ancak bu iddiaların doğru olmadığı gelen yeni görüntülerle ortaya çıktı. Moskova'da görüldü. Görüntüler ortaya çıktı. Son gelen bilgilere göre Fatih Aydın'ın Rusya'nın başkenti Moskova'da olduğu belirlendi. Moskova'daki bir alışveriş merkezinde bir vatandaş tarafından çekilen görüntülerde Fatih Aydın'a birebir benzeyen bir kişi rahat tavırlarla dolaşırken görüldü. Bu görüntüler kısa sürede sosyal medyada yayıldı ve Türkiye'de büyük yankı uyandırdı. Görüntüleri çeken kişinin bu adamın kim olduğunu bilmiyordum ama sonradan Türkiye'den arkadaşlarım gösterince Fatih Aydın'a benzediğini fark ettim. Kamerayı açıp kapattım. Çünkü büyük ihtimalle o olduğunu düşündüm dediği öğrenildi. Savcılık görüntüler üzerine harekete geçerek Uluslararası Polis Teşkilatı Interpol ile irtibata geçti. Fatih Aydın'ın gerçekten Rusya'da olup olmadığı, oraya nasıl gittiği ve neden Türkiye'de öldüğü sanılırken aniden ortaya çıktığı soruları gündeme geldi. Anne Rabia'nın şaşırtan sözleri. Bu gelişme sonrası Fatih Aydın annesi Rabia Aydın gazetecilere yaptığı açıklamada büyük bir şaşkınlık yaşadığını belirtti. Ben de en az sizler kadar şok oldum. Eğer gerçekten yaşıyorsa neden bizden saklandı? Neden ailesine bir haber vermedi? Oğlum ölmediyse bu süreçte neden bu kadar acı çektirdi diyerek oğluna seslendi. Anne Rabia'nın açıklamaları sosyal medyada büyük tartışmalara yol açtı. Bazı kişiler Rabia Aydın'ın gerçekten oğlunu aradığına inanırken bazıları da bu olayın planlı bir kurgu olabileceğini iddia etmişti. Rusya'ya nasıl gitti? Kaçtı mı? Kaçırıldı mı? Fatih Aydın'ın nasıl olup Rusya'ya gittiği ve neden öldü süsü verdiği halen belirsizliğini koruyor. Bazı iddialara göre Fatih Aydın sahte kimlikle yurt dışına kaçtı ve yeni bir hayat kurmaya çalışıyordu. Ancak bir diğer ihtimalde Aydın'ın birileri tarafından kaçırıldığı yönünde. Konuyla ilgili araştırmalar devam ederken Türkiye'deki yetkililer Rus makamlarıyla temasa geçti. Eğer Fatih Aydın gerçekten Moskova'da ise Türkiye'ye getirilmesi için resmi işlemler başlatılacak. Soruşturma derinleşiyor. Yeni gelişmeler bekleniyor. Fatih Aydın'ın yaşadığına dair gelen görüntüler Türkiye'de büyük bir hukuk sürecini de beraberinde getirebilir. Eğer kendisi kasıtlı olarak ortadan kaybolduysa ailesini ve yetkilileri yanılttığı gerekçesiyle hakkında yasal işlemler başlatılabilir. Yetkililer olayın tüm detaylarını aydınlatmak için çalışmaya devam ediyor. Önümüzdeki günlerde Fatih Aydın'dan resmi bir açıklama gelip gelmeyeceği, Rusya'daki varlığının doğrulanıp doğrulanmayacağı ve Türkiye'ye dönüp dönmeyeceği merak konusu oldu. Tüm Türkiye'nin nefesini tuttuğu bu olayda gelişmeleri yakından takip edeceğiz ve size bilgileri vermeye devam edeceğiz. Bizi abone olmayı ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.